AK Partiliyim. Allah AK Parti'den razı olsun. Ekonomi çok güzel. Süper gidiyor.
Aynen.
Bir de aynı zamanda küfür etme.
Tayyip bir anamızı sikmediği kaldı. Onu da 40 yıldır sikiyor zaten.
Aynı zamanda %70 engelliyim. Şimdi engelli maaş almaya çalışıyorum. Zihinsel engelliyim.
<laughs>
AK Partiliyim dayı. Sen AK Partilisin değil mi?
Değil.
Parti marti değil. Biz Türkiye'nin Cumhuriyeti.
He. Ben de öyle. Ben AK Partiliyim.
O zaman HDP'li olacaksın dayı, yapacak bir şey yok.
Allah AK Parti'den razı olsun. Gökdelenler yaptı, yollar yaptı, köprüler yaptı.
Sen o yolda, sen o köprüden taksiyle geçebiliyorsun.
Allah razı olsun.
Onu da geçiriyorlar sana.
Şimdi de benim amacım ne biliyor musun dayı? Ben zihinsel engelliyim. %72 engelim var.
Geçmiş olsun.
Eyvallah. Şimdi başvurdum engelli maaşı alabilmek için. Engelli maaşı aldıktan sonra da bütün oylarım AK Parti'ye.
Evet, sen olabilirsin. Ama sen olabilirsin.
Öyle.
Sen bak, sen olabilirsin.
Sen memnun musun?
Ya olabilirsin.
Bak şimdi bak.
Bu da AK Partili.
Ben AK Partiliyim amcacığım.
Bu da zihinsel engelli.
Ben zihinsel engelliyim o zaman.
Bu da %21 engelli.
AK Partili olursam.
Gidiyor.
Şimdi sana şöyle söyleyeyim. Sen bak.
Şimdi biz parti için konuşmuyoruz. Bak biz ekonomi için konuşuyoruz.
Bak hayır bak bu böyle dayı bak. Şimdi sana hayır.
Kendi geçerimiz.
Ekonomi güzel mi dayı?
Dayıcım.
Güzel mi?
Güzel mi?
Bak.
Diyor ki ben diyor gidemiyorum,
Vallahi
Soruyorum sana, güzel mi?
gezemiyorum diyor.
ben 60 yaşındayım.
He.
Memlekete bile gidemiyorum diyor.
Şimdiye kadar hani biz uzaya gidiyorduk.
Telefonumu çıkardım, bir dakika bak. iPhone 11, iPhone 11.
Hani biz petrol çıkarıyorduk. Uzaya gidiyorduk. Hani hiç uzaya gitmedik.
20
Şimdi seçimde bu yana ne kadar mesela
Seçimde eğer sen AK Parti'ye oy vermediysen ben buradan bir adım atmak nasip olmasın bana.
sana mı? Sen yanlış konuştun.
Bak sana şöyle söyleyeyim, sen pişmanlık duyuyorsun, sen kendine bir şey denmesini istemiyorsun.
Ben sana açık söyleyeyim.
Sen...
Gerçekten sen ona günahıma girdin. Sen onu benim günahıma girdin.
Yo dayı yo yo yo.
Vallahi günaha girdin.
Bak ben adımımı atmışım aha. Ha.
Benim için benim vatanım kim olursa olsa hepsi benim canım ciğerimdir.
Kur'an'ıma söylüyorum sen.
Ben bak duruma göre konuşuyorum.
Ya başım gözüm üstüne de bak ben sana ne diyorum.
Ben parti için konuşmuyorum. Ben HDP'liyim. Ana doğmada Vanlıyım.
Of.
Ben bir numara vallahi billahi gerçekten sana
Yalan. Çocuğum yalan.
Serçe
açık söyleyeyim. Ama ben yok o değil.
Başım gözüm üstüne de sen pişmanlık duyuyorsun ha. Sen AK Parti'ye oy ver. Kur'an'ıma
O değil.
Madem pişmanlık duyacaklar niye oy verdiler o zaman?
AK Parti'ye oy ver. Ha işte.
Yok.
Oy vermediler ki, hile yapıldı. Bir şey diyeceğim bak.
Ha.
Yemin ederim bak sen muhabirsin, benden daha iyi biliyorsundur.
%52 ile Kemal Kılıçdaroğlu almıştı. %52 ile.
Burada 100 kişiyle konuştuğun
Durumu anlatıyoruz.
Bak.
zaman 90 kişi AK Parti düşmanı, doğru mu?
Şimdiki durumu anlatıyor. Ben diyorum ben bir emekli.
%52 ile ya Kemal Kılıçdaroğlu almış.
Seçimlerde nasıl %52 kazanabiliyor? Benim çevremde AK Partili yok.
Ya hile yapıyorlar. Ben de Erdoğan olsam ben de
Bir tane iki tane var.
Ekmek yok.
Bir tane iki tane varken nasıl
yaparım amına koyayım. 500 odalı sarayda.
Diyor ben ya 70 yaşında.
kazanabiliyorlar?
Ya 500 odalı saray desene.
Ya ben günah yapıyorum.
Hayırdır oğlum ya.
Ben emeğini tercih ediyorum.
Bak 500 odalı sarayda. Adam ne diyor? Porsiyonlarınızı küçültün. Ben niye küçültüyorum porsiyonumu? Sen manda yoğurdu yiyorsun.
Evet doğru diyor.
Ha.
Doğru diyor.
Sen adam manda yoğurdu yiyor. Sen hayırdır ya. Sen bak yarrağımı yesin. Ne diyeyim daha ben?
Manda yoğurdu yiyor ya.
Tövbe estağfurullah.
Biz de kemer sıka sıka kemerin artık sıkacak deliği kalmadı.
Bu millet geri zekalıdır. Bu millet koyundur.
Ben bu millete yine diyorum. Babanın anasını sikeyim dedim. Bunda Erdoğan'a da selam olsun. Beni de aldı zaten tutanak tutmuşlar. Artık yani bak ben halimden memnunum. Paramı da kazanıyorum. Pavyonda da çalışıyorum. Çok da güzel milleti sikerek geçiniyorum. Bunu da söyleyeyim. Öyle yani.
Yevmiyeler ne kadar? İyi kazandırıyor mu?
Vallahi 900 artı yarı yarıya alıyoruz.
Yarı yarıya.
He vallahi çok da güzel. Günlük böyle 5-6 bin. Pavyonda hayat var.
Bu dakikada 50 kere söyledim sana.
Bak pavyonda hayat var. Geliyorsun adam bak aa dayı senin gibi dayılar geliyor. Oturtuyor bizi. Hani sikebileceğini düşünüyor ya.
Öyle biri yeri bizim yerimiz.
Senin gibiler dedim ben, senin gibiler. Dayı amcalar geliyor tarlayı satıyor mesela. Bak yemin ederim tarlayı satıyorlar geliyorlar. Oturtuyorlar. İki affedersin sikeceklerini düşünüyorlar. Oturuyoruz. Aşkım bir daha söyle. Hadi yavrum sen yaparsın aslanım mesela böyle diyoruz. Yemin ederim ha. Çok güzel.
Ondan sonra hesabı kilitleyip Kaçıyorsun.
Bir daha tanıyanın amına koyayım.
Kaçıyorsun.
<laughs> Bak sana yemin ederim.
Ya bu şekilde mi para kazanıyorsun?
Bak tabii oğlum. Ne sandın? Bak şimdi bak. Ben sana şimdi WhatsApp'ımı göstereyim. Allah'ını bak. Kameraya da gösteririm istersen bak.
Yok, kamera gösterme, numaralar gözüküyor. 500 kişi yazmış.
Bak görüyor musun bak. Bak. 558, pardon 458 kişi yazmış. Bunların hepsi sikebileceğini düşünen yaşlı dayılarım, aralarında bazen yakışıklılar denk geliyor. Bravo abla. Olacak kardeşim, yapacak bir şey yok. Ha bu arada bak beni de paylaşırsanız etiketlemeyi unutmayın. Kutsal Beh diye TikTok hesabım var. Instagram hesabım Kutsalnizm.
Kutsalınızı.
Kutsalnizm ekleyebilirsiniz. <laughs> Dayı baş edemedi, benle gidiyor. <laughs>
Peki.
Dobra iyi. Ha, dönelim benimle arkadaşa <laughs> gel.
Dostum bak gördün, arkadaşımız diyor ki ben pavyonda çalışıyorum, öyle geçiniyorum diyor.
Heh. Vallahi ben pavyonda çalışmıyorum. Ben kuryelik yapıyorum ama.
Ya sen zaten seni ne yapsınlar pavyonda?
<laughs> Yo, benim gibi çok komisinden kurye şeyine, garsonuna çalışan çoksa.
Onların ne iş yaptığını anladın ama seni ne yapsınlar orada diyorum.
Anladım anladım. Anladım, açık açık söylüyor. <laughs> İki kucak oturuyorsun.
Ya seni ne yapsınlar orada diyorum.
Yok, ekonomiden konuştun abi. Şimdi siyasetten ben nefret ederim.
Yani gayet gayet iyi diyorsun sen.
Aynen. Ben hiçbir şekilde boş ver, Avrupa'ya boş verelim biz.
Bir sıkıntı yok.
Heh.
Peki diyelim ki vatandaş çalışıyorum diyor ama yine de geçinemiyorum.
Evet. Nasıl geçinemiyorum diyor. Abi bak ben sana tek bir laf söyleyeyim.
Çalışıyorum diye geçinemiyorum. Çünkü mesela 11.400 lira alıyor ya.
Yere gelir abim olsun kardeşim olsun. Heh, tamam söyle.
11.400 lira. Kiralar ne kadar?
Kiralar. Ben 10 bin lira kira ödüyorum.
Tamam, bir geriye kalan 1500-2000 lirayla ne yapsın adam?
Ben 1500-2000 almıyorum. İşte bırak ben konuşayım. Sen sor ben konuşayım. Ekonomide, kirada bir yerden gir ben konuşayım. Heh, heh, sor bana.
Tamam bak soruyorum işte, diyor ki adam maaşını alıyor.
Tamam bana heh, ama kiradan önce mesela ben 10 bin kira alıyorum ya.
20 alsın ya diyelim ki. 10.000 lira kira veriyor. Kalanla nasıl geçinecek?
Heh, tamam işte bana sor önce maaşın ne kadar. Ben 35 bin lira maaş alıyorum. 30-35 arası.
Sen 35 alıyorsun.
Tamam. Herkes alır.
Ama istatistik verilere göre halkın %49'u asgari ücretle çalışıyor.
Bak bak. Abicim. Heh, tamam. Tamam. İsim neydi?
Erol.
Erol abi. Arkadaş illa bir yerde çalışıyordur veya kendi iş yeri vardır. Çalışıyordur. Ha öğrencisidir. Ailesine güvenmek zorunda. Ben lise 3. sınıfta. Liseyi bile bitirmedim. Bıraktım. Benim yaşımdakiler daha okuyor. Bazısı mezun oldu. Bazısı bir hedef koymuş kendisine okuyor. Ama ben bıraktım. Daha 3 aylık 4 aylık evliyim. Yeni geldik buraya. Bütün borçlarımızı bitirip ayrıyeten 10 bin lira kiramız var. Eşim çalışmadığı halde ben tek başıma eve bakabiliyorsam hiç kimse, ben açım. Ben ekonomiyi beğenmiyorum. Ekonomi dediğim baştan gelmez abi. Ben kuyumcuyum. Mesela restoranda çalışıyorum. Ben restorantım. Sen kasapsın. Ben eti senden alıyorsam yukarıdayla alakası. ÖTV falan diyor. Ben ÖTV'den anlamam. Hani şey bozan esnaftır ekonomiyi. Yukarı vergiyi falan boş ver. Heh.
Şeyci, fırsatçılık mı yapıyorlar yani?
Tamam. Fırsatçılık abi köküne kadar. Bak ben Hataylıyım.
Yani fiyatları bilerek yukarı çekiyorlar.
Bak Hataylıyım. Bir dakika ben sana tek bir şey söyleyeyim.
Doğru mu?
Fırsatçılık dedin ya az önce. Heh, Hataylıyım ben. Depremden önce 2000 lira 3000 lira olan ev, 2000 lira 3000 lira olan ev sadece Hatay'da değil. Maraş'ından Diyarbakır'ına, Urfa'sına, Doğu'da 12 il mahvoldu gitti değil mi? Şimdi 2000 lira olan eve 10 bin lira 15 bin lira demek Allah'tan reva değil.
Yo, 2000 lira değildi kanka.
Heh, ben gelip de İstanbul tamam İşte diyorum ya bak.
Zaten depremden önce Antep'te oturuyorum ben. Ben de depremzedeyim ona bakarsan. Antep'te de hala aynı.
Depremzede değilim ben bak. Başta belirttim depremi yaşamadım.
Tam doğrudur, ben yaşadım. Antep'te deprem olmadan önce kiralar aynı şekilde. Hiçbir şekilde öyle düşükmüş yok yüksekmiş değil. Aynı şekildeydi. 15 bin 20 bin civarında seyrediyordu. Bu 15 bin 20 bin ne zaman oldu? Bir sene öncesine oldu. Bak şimdi ben sana söylüyorum. Bugün bir araba alabiliyor musun?
Bu şartlarla alamazsın doğru.
35 bin lira maaş alıyorsun değil mi?
Yo ben bir yıl bak bir yıl çalışsam en iyi.
Kanka bak ben sana ne söylüyorum? Bir yıl çalışmayı geç. Sen 35 bin lira maaşla çok rahat bir Hyundai i20 alabilirsin.
Mantıken. Niye almıyorsun?
Ben borcumu bitirdim. Aa şimdi bak dediğim gibi 10 bin lira kira harici.
Niye alamıyorsun kardeşim?
Bir dakika alamam değil.
Alamıyorsun.
Alamam değil.
Alamazsın.
Sen alamazsın. Ben alıyorum diyorsam alırım diyorsam alırım.
Benim bildiğim araba
Heh.
Sen bütün paranı yemeyip içmeyip biriktirmen lazım.
Hani zaten biriktiriyoruz.
Hah, ben onu söylüyorum. Kanka.
Ne, nasıl geçinmiyor musun?
Hani ben de eşim de çalışsak nasıl?
Yani
Geçiniyoruz. Aa bak gördüğün gibi geziyoruz. Beni değil hani bir dakika bir dakika.
Ya git git. Bu gezme değil ya. Gözünü seveyim, bana gezmeden bahsetme ya. Ben yıllarımı vermişim gezmeye, sen gelmişsin bana diyorsun gezmek.
Söyle neresi? Tamam neresi?
Ben her yeri gezmişim.
Tamam o zaman neyden şikayetçisin?
Gezme, git gez bakayım, çıkabilecek misin?
Neyden şikayetçisin abi?
ama şu anki gençler gezemiyor diyor.
Ben şikayetçiyim. Niye şikayetçiyim kardeşim?
Hangi bir genç gezmiyor?
Şu an benim kardeşim gezemiyor diyor mesela.
Bak.
Adam onu anlatmaya
Bak ben sana bir şey
Tamam da
çalışıyor zaten.
söyleyeyim. Şu an ekonomi...
abi hani ne engel olan ne?
Araç sektörü
Para.
Ne para?
niye durdu?
Para moruk.
Çalışsınlar abi.
Abi çalışsın mı gezsin mi adam?
Abi çalışsınlar.
Sen onu söyle bana.
Oğlum yetmiyor, yetmiyor, manyak mısınız?
Abi çalışsın.
Siz vallahi çıldırtacaksınız beni ya.
Ya yetmiyor diyor abi ya. Benim babam 10 kardeşime bakıyor.
Kaç tane kredi kartı kullanıyorsun sen?
Kim? Hiçbir kredi kartı kullanmıyorum.
Gel bak. Biri 30 bin, biri 20 bin. Yetiyor mu? Yetmiyor.
Ne demek niye kullanırsın?
Oo, niye kullanasın diyor ya.
Bak konuşturacağız beni son. Gel gel konuş gel sen de dahil.
Kanka olmaz, yetişemez.
Ben bekliyorum biraz daha.
Sen daha evlisin valla, ben senin söylediklerine inanamıyorum şahsen.
Yemin ederim bak daha 3 ay 4 ay taze evliyim.
Yemin ederim. 10 bin lira kira nerede var bana söylesene. Ben geleyim hemen.
10 bin lira. Biz hal hatır bir şekilde.
Aynı senin oturduğun yerde.
Gelme şeyde Küçükçekmece'de.
Isparta Kule'yi biliyor musun?
Küçükçekmece'de. Abi lüks yer İstanbul gibi bir yerdesin.
Isparta Kule'yi biliyor musun? Oo, neresi lüks ya Allah için?
Abi neyse konu çok dağıldı. Abi memnunmuş hayatından.
İyi valla.
Allah Allah gani gani devamını <laughs> verdirsin.
Memnunsa kesinlikle.
Beni bırak, beni bırak. Beni çekme.
Hangi bayi araba veriyor?
Kaldır şu kamerayı etrafı çek.
Bana onu söylesene.
Meydan gibi bir yerdeyiz.
Bir dakika bir dakika dinle
Ama geziyor abi, millet boş boş geziyor yani.
Gezecek. Tamam boş boş geziyor diye bir şey yok.
Boş boş geziyor abi.
Biz çıktık mesela şu meydan boyu bir kahve, iki kahve yok.
Bir aşağı iniyor adam, bir yukarı gidiyor, sosyalleştim diyor.
İki kahve bir çay içecek bir adam. Hani burada boşuna durduk.
İki kahve bir çay ne kadar kanka?
Aynen. İsterse 100 lira olsun. Eğer ben cebimde 2000-3000 lira nakitle dolaşıyorsam hiç kimse gelip de bana açım demesin.
Sana göre 100 lira olsun kanka. Bak bu adam.
Okumasın abi. Ben lise 3'te ya liseyi bitirmeden. Daha bir yıl kaldı. Bir yılı da okuyup bitiririm lisemi. Yalan açım diyen yani ekonomi kötü diyen yalan, yemin ederim yalan. Hani ben yeni evliyim.
Yalan söylüyor.
Yemin ederim yalan sonuna kadar.
Bu yalanı niye söylüyorlar sence?
Yalan ya.
Bir dakika.
Milleti bir dakika.
Benim iki tane otobüsüm var.
Dayı ben konuşurken dahil olmayın.
Bak benim iki tane otobüsüm var. Sen diyorsun ki çalışıyor.
Dayı ben konuşurken dahil olma.
Ben gece gündüz
Şş, dahil olma.
Bitirsin lafını, ben
çalışıyorum.
Dahil olma.
sana bir sorayım.
Dahil olma sen dayı.
Lafını bitirin.
Heh. Ben konuşurken dayılar dahil olmasın.
Peki.
Çok pis kalp kırarım, yaşına bakmam. Dahil olmayın abi.
Tamam. Saygını bozma.
Gençleri konuşturun. Bak aynen.
Saygını bozma.
Dayıları konuşturmayın.
Tamam, o da karışmayacak.
Aynen. Dayıları boş verin.
Ben sana sonra soracağım abi.
Heh.
Biz siz sana soracağım abi.
Genç, mesela hep gençlerden giriyorsun. Dayılara da gençleri soruyorsun ama dayıları o zaman konuşturma. Gençleri konuştur. Bırak onlar konuşsun. Hani benim gibi abiler, gençler. Tamam.
Dur dur dayı hele
Abi konuşsun. Bak 10 kişi konuştu.
Şimdi şöyle bir şey var.
10 kişi hiçbir şekilde bölmedim. Şey olmadım. Zoruma giden şeyler de oldu.
Memnun.
Şimdi
Bak kanka
Aynen.
dostum sen halinden
sen halinden memnunsan
Aynen.
memnunsan sıkıntı yok.
helal olsun sana.
Sıkıntı
Sen
Yani vallahi memnunum.
yok.
vallahi adammışsın. İyi geçinebiliyorsun yemin ederim.
Ya bak.
Ama şöyle bir şey var. Peygamber Efendimizin de bir lafı var. Komşu tokken, açken sen tok yatma diyor.
Heh.
Onu da düşün.
İstanbul gibi bir yerde böyle bir şey yapamazsın.
Nasıl?
İstanbul bak, peygamberi Allah falan şey siyasete, ekonomiye sonra da Allah peygambere geçmeyelim.
Sen sordun mu? Ne siyaseti ekonomisi babacığım ya?
Hiç gerek yok.
Sen diyorsun ki ben tokum, benim bir sıkıntım yok diyorsun.
Siyaset soruyorsun.
Ben de sana diyorum ki komşunun diyorum acaba durumu nasıl?
2 saattir, 2 saattir abi bak. Ha, ha.
Bunu sorguluyor musun diyorum ben sana.
Abi komşum eğer beni sorgulamıyorsa ben niye sorgulayayım komşumu?
Sen bana siyaset diyorsun, ekonomi diyorsun.
Benim komşumu gördüğüm mü var? 10 saat çalışıyorum. Hani 12 saat bile değil ha.
Komşun derken bunu fiili anlamda söylüyorum.
Hı. Tamam fiili anlamda hani
Yani şuradaki kardeşini, şuradaki abimizi, abi, bunları düşünüyor musun diyor.
tamam da abi hani sen burada röportaj yapmasan hangi biri beni tanır ya da ben onu tanırım?
Yani sen ülkendeki ya güzel kardeşim, bunlar senin vatandaşın değil mi?
Hani diyorsun güzel. Niye benim vatandaş? Tamam benim vatandaşım benim. Tamam aynı ülkedeyiz.
Senin ya hepimiz kardeş değil miyiz?
Tamam abi tamam aynı ülkedeyiz de.
Bir değil miyiz? Ha, onu soruyorum ben de işte.
Şimdi aynı ülkedeysek ben çalışıp da bu kardeşimi geçindiremem ya da buna veremem.
Diyorum ki hiçbir şey değilsen hiç. Hı.
Herkes çalışıp kendi emeğiyle yiyecek. Hani öyle bir şey yok.
Tamam işte ama
Ben çalışıp da başkasına veremem. Dağıtamam millete. Ya da o çalışıp heh.
şimdi bu adamın hakkı yeniyorsa ya da geçinemiyorsa bu adamın derdine derman olmayacak mısın?
Hangi birinin hakkı yeniyor? Ne tür hani hangi açıdan hakkı yeniyor?
Derdine sormayacak mısın? Onu diyorum.
Hangi açıdan?
Çalıştığının karşılığını alamıyor işte.
Kanka ben sana bir şey sormak istiyorum.
Ha. Ha abi.
Senin dinine, imanına, namusuna, vicdanın rahat mı böyle?
Yemin ederim çok rahat.
Vallahi helal olsun.
Peki teşekkür ediyorum dostum. Çok sağ ol.
Bu kadar yani, bitti.
Ha bak kışkırtmayı bak tek bir kelime yayınlanacak değil mi kesin?
Teşekkürler. Teşekkür ederim çok sağ ol. Tabii ki yayınlanacak.
Heh.
Hayır.
2 saattir buradayım. Benle abim geldik. Öyle izliyoruz. Belki 20 kişiye yakın konuşturdun.
Evet.
Hani çoğu uzun sürdü. Çünkü hepsi bir kışkırtma şeyinde.
Kanka seninki de sana az mı tuttu?
Yo yo ben az tuttun demiyorum.
Sana az mı sordum?
Tamam zaten ben de gideceğim.
Senin yurt dışı hayalin yok mu Allah
Aynen. Var. Var gideceğim de.
Yok gitme kanka, senin durumun.
Ben yeni evliyim. Daha 22 yaşındayım.
Nereye gidiyorsun ya?
22 yaşındayım ya.
Durumun iyi işte baba.
Sen niye gidiyorsun?
Niye ben neden gitmeyeyim?
Durumun iyi baba. Niye gidiyorsun boş ver. Neye gezeceğim boş ver.
Gitmeye. Abi ben istediğim gibi giderim hani.
Gezme, ne yapacaksın?
Eğer benim sicilim
Yok yok gitme kanka gitme.
Sana vize versinler tamam mı?
temizse.
Eğer bu da paylaşılsın sana vize versinler, ben senin bilet paranı keseceğim.
Ha.
Söz.
Yok gerek yok, gerek yok.
Aha duysunlar. Sana vize vermezler kanka, hayırdır ya.
Peki.
Verirler vermezler. Şimdi
Teşekkürler dostum.
Hayırdır.
buyurun.
Abi boş ver genç arkadaşlar.
Şimdi genç arkadaşım diyor ki geçiniyorum.
Senin durumları nasıl abi?
Benim iki tane otobüsüm var. Şehirler arası otobüsü. Bak otobüsün biri orada yatıyor. 15 gündür yatıyor. Yolcu yok. Senet ödeyemiyorum. Neresi ya? Ekonominin neresi iyi? Ben iki tane araba çalışıyorum.
En çok gideriniz nedir abi? Mazot mu?
Mazot, mazot, bakım.
Bakım mı?
Bir lastik 15 bin lira. Bir lastik 15 bin lira.
Şoför masrafı, şoför muavin maaşı,
Bir şoförün bana maliyeti 35-40 bin lira.
maaşı, sigortası, yemeği.
35-40 bin lira. Yemesi, içmesi, sigorta 35-40 bin lira. Bir şoförün bana maliyeti aynı şekilde yani 5-10 lira, 5-10 lira aşağısı da mavini. Yani 40 bin lira şoföre veriyorsam 35 bin lira, 30, 33 bin lira mavine veriyorum. Yani şeyle beraber, masrafıyla beraber.
Çıkıyor mu abi parası?
Çıkmıyor bak 15 gündür orada yatıyor araba. Biri orada yatıyor, biri de otogarda yatıyor.
Bu bir kereden bir şey olmaz dediler. Vergi getirdiler ya. Motorlu taşıt vergisi.
Yani benim sigortam bak kasko.
Ne kadar ödediniz? Çift ödedik ya bu sene.
Bak benim kaskom. Trafik sigortam, koltuk sigortam. 3 tane sigortam 317 bin lira. 317 bin lira.
Günlüğü neredeyse 1000 liraya gidiyor.
Yani 317 bin lira sigorta ödüyorum ben. Sadece sigorta. Vergi hariç. Vergi hariç yani. Ayıptır söylemesi. Geçen gün arabanın yağ bakımını yaptırdım. Motor yağı değiştirdim yani. Filtreler, motor yağı. 17 bin lira. Bugün yola gidecektim. Arabada 11 kişi yolcu var. İptal ettik.
Çünkü kurtarmıyor.
Kurtarmıyor. Vallahi 10 gündür biri burada yatıyor. Öteki de aşağı yukarı bir aydır yatıyor. İzmir'e gidiş geliş arabanın, İzmir'e gidiş geliş şoförü, şuyu buyu, otobanı, köprüsü, mazotu, garajlara girdi çıktısı 30-32 bin lira masrafı oluyor. Ha ben şimdi anlamıyorum arkadaşlar, anlamıyorum. Diyorlar ki kafeler dolu. Hakikaten de dolu bakarsan. İnsanlar bir yemek yemesin mi yani, çalışıyorlar? Bir yemek yemesin, bunu bu lüks mü yani? Bir insan ne diyor arkadaş demin? 10 saat çalışıyorum. 10 saat çalışıyorum. Gelip de arkadaşınla bir çay içme. Bu lüks müdür arkadaşım? 10 saat çalışıyor, bir çay içiyor, onu lüks sayıyor kendine. Hayatı güzel sayıyor kendine.
Burayı çok yapan ama bizim emeklilerimiz abi, farkında mısın?
Ha, onlar zaten Yani.
Niye ben emekliyim, geçinemiyorum. Nasıl olacak?
Estağfurullah, şunu demek istedim. 65 yaşın üzerine
Geçinemiyorum.
Yani.
vermişler abi bedava kartı.
Ha.
Geliyorlar bizim böyle Eminönü'nde falan röportaj yapıyoruz. Geliyorlar. Vay işte gitmeyin, içmeyin çay.
Onu da geri çektiler.
Oturun evinizde için.
Ha.
Onu da geri çektiler zaten emeklilerin bedavası.
Yardımımız kesilir diye şey yapamıyorlar.
Ses etmiyorlar.
Tabii canım.
Anladım.
Vallahi ben emekliyim, geçinemiyorum.
Yani insanlarımız işte abimin dediği gibi insanlarımız düşünmüyor.
Geçinemiyorum.
Ya ben dilenci değilim. Niye beni dilenci yapıyorsun, dilenci konumuna koyuyorsun arkadaşım? Ben 30 sene çalışmışım. Bu devlete, bu millete, bu şeye vergi vermişim. Sigorta primi ödemişim. Bilmem ne yapmışım. E sen beni bir makarnaya, bir torba kömüre esir ediyorsun. Büyükşehir Belediyesi askıda şey yapıyor. Ha yaptığı hizmete ben bir şey dediğim yok. Ama niye ben o duruma düşeyim arkadaşım? Ben o duruma niye düşeyim? Ben vatandaşım ya. Benim yaşım 55. Ben 12 yaşından beri çalışıyorum.